İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japonya ile hangi şehirde barış yapılmıştır?
Yani e, kolay seçmem soru soruyu atlatmak amaçlıydı.
Yok, şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda e, Amerika ile yapılan e, barış anlaşmasının e, Japon İmparatoru Hirohito tarafından bir savaş uçak gemisinde imzalandığını biliyorum.
He. Yani
O geminin hangi limanda olduğunu anlamak için şimdi Japonya'daki limanları düşünelim.
limanları düşünüyorum.
Osaka var.
Osaka var.
Osaka tabii. Tokyo liman mıydı? Değil Tokyo.
Yok.
Tokyo ortada biraz.
Yok, Osaka var.
Osaka var.
Ee,
Sonra adalar var. Tabii Hiroşima olamaz, Nagasaki olamaz.
hmm, yok yok.
Bombalandılar.
Onlar değil.
Osaka başka gelmiyor aklıma.
Vallahi ben de gelmiyor çünkü.
Evet.
Yani Japonya'nın bir Trabzon'un ilçelerini saydık ama Japonya'nın ilçesini sayamayız yani şehirlerini.
Ee, yok.
Çünkü o e, evet, işte burada da size
Ee, çok iyi hatırlıyorum. Hatırlıyorum. İmparator büyük bir yıkım içinde güneşin batmadığı büyük imparatorluğun yıkılışını imzaladı. Bir savaş gemisinde imzalandığını çok iyi biliyorum.
doğrudur.
Uçak gemisinde.
Size soruyu bir daha okuyayım. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japonya ile hangi şehirde barış yapılmıştır?
Şehir.
Hmm. Acaba bu bundan sonra barış anlaşması, orada bir teslim töreni oldu da barış Amerika'da olabilir mi, Washington'da? Veya Tokyo'da olabilir mi?
Japonya.
O, o Amerikalar birçok birçok yer almıştı.
Ha, ülkesi yok. Ama e, Japonya ile hangi şehir diyor?
Hmm.
Japonya'daki şehri sormuyor tahminimce. Bak Japonya'da, Japonya ile hangi şehirde? İkinci Dünya Savaşı. Yani Japonya'nın şehirlerini sormuyor. Bana öyle geldi, öyle çalıştı.
Benim benim işte bu enstantane aklımda kalan imparatorun teslimiydi ama barış anlaşması tabii o teslim töreniydi demek.
Ben e, kolay kolay seçmemin şeyi atlatalım.
<laughs> Çok zorların da zoru. Basarsan İbrahim Dinçer böyle olur. <laughs>
En azından o soruyu kolay tarafı gelseydi yani başka bir soru atlatalım diye kolaya bastım ama
Allah Allah. Bak kardeşim, Nusret'ciğim, iki şık var. Pearl Harbor, Washington. Ama Amerika şunu da yapabilir. Ben seni gelir Tokyo'da imparatorluğumda da barış yaparım diyebilir.
da olabilir. Yani övgü açısına.
Çıktı şıklar üçe. Tokyo, Pearl Harbor, Washington.
Şimdi güven, güven olayı öyle.
Karar ver. İstersen ya bundadır ya bunda. Ya <laughs> bunda.
Burada yok, yok. Burada e, ben sizi kurtarmıştım geçen Akçabat'ta, burada da siz kurtarın.
Evet.
<laughs> Ben yani bir şey yorum e, çok teferruatı akıl bulandırmak istemiyorum.
Ama şehir üçe çıktı ya. Şehir üçe çıktı.
Pearl Harbor derken herhalde Hawaii'yi kastediyorsunuz, Honolulu'yu kastediyorsunuz.
Hawaii tabii. Evet. Hawaii Pearl Harbor diyoruz biz.
Orta karar.
Ortak kararımız, cevabımız.
Tabii ki tabii ki. Çünkü yorum yapamıyorum.
İyi düşünün.
Yorum yapamıyorum. Yani
İyi düşün.
Ama
ben bu konuda e, Söyleyeceğim şehir.
Bir dakika, bir şey de daha var. Honolulu çok büyük savaşların geçtiği bir yer.
Hmm.
Ve ikisinin arasında Amerika'ya da uzak, Japonya'ya ortada bir yer.
Yani
Ortada buluşmuş olabilirler. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde atom bombası utancı var.
olabilir. Yani çünkü Japonya'nın şehrini de sormuyor.
Toplu yıkım katliam yaptı.
Hangi şehir diyor.
Honolulu diyelim.
Japonya'yla ama
Dördüncü ihtimali o Honolulu diyelim.
ben size bıraktım zaten. Güveniyorum. Ben fazla da yorum yapamıyorum. Yani bilmediğim bir şey üzerine de akıl bulandırmak istemiyorum.
Ya geriye gidemiyorsun ki Honolulu, Honolulu. Zaten eyalet.
Son on saniye.
Honolulu, Honolulu.
Basit bir cevap da olabilir.
Kaybedersek üzülmeyelim.
Tamam. Yok, yapacak bir şey yok.
Ortak cevabımız Honolulu.
Diye bir şehir var mı?
<laughs> Taner Bey çok çok sert bakıyor. Şu anda ağır cezadaki hakim gibi duruyor.
Yani
<laughs>
yok. E,
Biz size İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japonya ile hangi şehirde barış yapılmıştır diye sorduk.
yani zor.
Siz Honolulu cevabını verdiniz. Doğru cevap San Francisco.
Ya hiç, hiç alakasız yerdeyiz.
Asla aklımıza gelmez. Çok alakasız.